Efendim merhabalar, G S Gündem T V'desiniz. Ben Mehmet Özgür Demirci. Galatasaray maçları teknik analiz ve yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Ligin son dönemeci artık sevgili dostlar. Ee, Galatasaray'ımız dün akşam bu son dönemeçte önemli bir puan kaybı yaşadı. Ee, gerçekten kağıt üzerinde baktığımızda kendi saha ve seyircisi önünde şampiyonluk e, boyu bu kadar kısalmışken iç sahadaki bu puan kaybını kimse beklemiyordu. Ama elbette ki tabii e, futbolun içinde olan şeyler bunlar. Bir takım sürekli her zaman e, kazanamaz. Ve Galatasaray'ın kazanamadığı akşamlardan birini yaşadık. Tabii bu hafta e, rakibimiz Fenerbahçe'nin İstanbulspor'da yine kendi sahasında oynayacağı maç öncesinde bu puan kaybı açıkçası Galatasaray, Galatasaraylılar adına e, bayramın tatsız bitmesine e, neden oldu diyebiliriz. Bu maçın ayrıntılarına geçeceğiz sevgili dostlar. E, nasıl bir beraberlik yaşadık? Galatasaray nerelerde yanlış yaptı? Maçı kurtarmak adına neleri doğru yaptı? Okan Hoca'nın hamleleri neydi? Yine dolu dolu bir video ile karşınızda olacağım ama başlamadan önce ufak hatırlatmamı yapmak isterim sevgili dostlar. Bir abone çok az kaldı G S Gündem T V olarak. iki buçuk sene önce çıktım bu yolda. Ağır ve emin adımlarla ilerlemek her zaman benim tercihim oldu sevgili dostlar. Hani şişkin kalabalıklardansa anlamlı azınlıklar benim için her zaman çok daha önemlidir. Hangi kitleye ulaştığım her zaman çok daha önemlidir. Ancak tabii gönül ister ki çok daha yüksek izlenmelere ulaşalım, yüksek abonelere ulaşalım ama o da olacaktır diye düşünüyorum. Sizlerden ricam ilk defa bu videoyu izleyen, benimle ilk defa ta- tanışan sevgili dostlardan kanalıma abone olmanız. Zaten abone olan dostlarımın da e, yorumlarla, beğenilerle, paylaşımlarla, bu videoyu paylaşmalarıyla beni yalnız bırakmamaları ve çevresinde varsa e, Galatasaraylılar futbol sever abonelik konusunda desteklerinizi bekliyorum deyip uzatmadan maça geçelim dostlar. Dedim ya, ligin boyu çok kısaldı. Artık hata kaldırmıyor. E, dolayısıyla takımlar en az hatayı yapan, e, bu haftaları en az puan kaybıyla geçen takımlar e, takım şampiyonluk yolunda ipi göğüsleyecek diyebiliriz. Karagümrük bu anlamda önemli bir dönemeçti Galatasaray için. Ciddi bir takım olduğunu söyleyebiliriz. Oyunu oturttuğunda Andrea Pirlo ile birlikte çok fazla gol atan ancak çok da fazla gol yiyen, maçları genelde gollü biten ama dirençli bir takım, oynadığı takımları sıkıntıya sokan bir takım olduğunu biliyorduk zaten. Dün akşam da aynen böyle bir senaryo ile karşılaştık. Peki dün akşamki oyunda Karagümrük'ün planları, stratejisi, Galatasaray'a karşı aldığı önlemler ya da Galatasaray'ın zaaflarını değerlendirme anlamındaki hamleleriyle mi karşılaşma üç üç bitti? Ben bu görüşe pek katılmıyorum. Elbette ki Karagümrük müthiş bir özveriyle oynadı. Doğru bir kadro planlamasıyla sahadaydı. Galatasaray'ın yanlışları ve zaafları üzerine gitmeye çalıştı. Ancak maçın belirleyici kriteri tabii Galatasaray'ın herkesin dilinde olan savunmada yaptığı inanılmaz hatalardı dostlar. Hafta boyu en büyük tartışma konusu Mauro Icardi'ydi. E, biliyorsunuz Mauro Icardi net bir golcü. Galatasaray'ın oyununda özellikle önemli maçlarda sazı eline almasıyla sadece bir ceza alanı golcüsü, e, tabela yapan golcü kimliğinin dışında aynı zamanda liderlik vasıfları ve takımı oynatmasıyla da ön plana çıkan bir oyuncuydu. Onun geçen haftaki karşılaşmada arka delisindeki yaşanan sertleşmeden dolayı bu hafta oynayıp oynamayacağı merak konusuydu.
E, tüm hafta yapılan çalışmalarda e, gördük ki Okan Hoca o bölgede Zaniolo'yu arkasında Mertens hazırlamıştı. E, bir emniyet sübabı olarak da Mauro Icardi'yi on sekiz kişilik kadroda gördük. Şimdi dün akşam şu puan kaybı olunca tabii şu tartışma çok yapıldı. Madem Icardi kadrodaydı neden Icardi ile başlamadık diye. E, dostlar bu bir risktir. Bu bir teknik direktör tercihidir. E, şöyle bir senaryoyla da karşılaşabilirdik. Bakın e, çok rahat bir şekilde üçüncü dakikada golü bulduk. E, ardından pozisyonlarımız var. Birazdan inceleyeceğiz. İşte Zaniolo ile golü bulsak iki sıfır üç sıfır yapabilsen Icardi oyunda olsa ve sakatlansa bu sefer şöyle eleştirileri göğüslemek durumunda kalacaktı Okan Buruk Hoca. E, Karagümrük maçı içeride seyircim var. Kadro kaliten belli. Bu maçı bir şekilde alacağın zaten belli. Neden Icardi'yi oynatıyorsun? Bak şimdi Beşiktaş maçında oynayamayacak e, ve ligin geri kalanında bizi yalnız bırakacak. Önemli maçlarımız var diye Okan Hoca'ya kıyasıya eleştiriler olacaktı. Teknik direktörlük biraz da böyle zar atma işidir dostlar. Yaptığınız hamleler tutarsa e, deha teknik direktör olursunuz. Yaptığınız e, hamleler tutmazsa aptal teknik direktörlük olursunuz. Teknik direktörlükte e, dehalıkla e, istenmemezlik arasında çok ince bir çizgi vardır. Teknik direktörler çoğu zaman bu çizgide yürümekte zorlanır dostlar. Evet, Galatasaray karşılaşmaya klasik e, on birinden on kişisiyle başladı. Dediğim gibi Mauro Icardi tartışmaları vardı. E, ve e, maç başlangıcı güçlü bir oyun başlangıcıydı dostlar. Hemen inceleyecek olursak şimdi Galatasaray'ın iki haftadır, üç haftadır uyguladığı bir plan var. Daha önce de bahsetmiştim. Galatasaray'ın iki tane beki e, sevgili dostlar. Adekugbe ve Sacha Boey. Sacha Boey dün akşam asist katkısı yaptı ama genel olarak Galatasaray'ın skor gücünde asist ve gol anlamında etkisi olmayan iki tane bek olduğu için Okan Hoca bunları iki değişik anlamda kullanıyordu. Atağın yönüne göre iç koridoru dostlar, yani şu iç koridoru düşünecek olursak, şu iç koridorları kanat oyuncularımız sağ taraftan veya sol taraftan atağın yönüne göre geldiğinde ceza sahasına girip forveti ikileyip üçlemek adına iç koridora yanaşıyor. Rashica ve Kerem'den bahsediyorum. Bekleri ise çizgiye yollayıp hem buradaki üçlü pas oyununa katılma hem de rakibin e, yatay anlamda, sahanın yatay anlamında stoperlerle beklerin arasını açma ve buralara adam koymak, e, adamla doldurup ceza sahasına girmekle ilgili bir planı vardı. Söylemiştik bunu. E, stoperlerimiz yine Abdülkerim ve Nelson. Önlerinde Torreira, Oliveira, Mertens ve Icardi ile başlamıştık dostlar. Şimdi geçen hafta da söyledim. Galatasaray'ın özellikle stoperlerini orta saha yayına yaklaştırdığı anda arkasında kırk elli metrelik bir boşluk kalıyor. Şimdi dolayısıyla bu e, gerideki dört adamımız, özellikle iki bek ve iki stoperin bu alanda oynaması gerçekten zor bir hadise. Galatasaray stoperi, Galatasaray beki olmak zor bir hadisedir dostlar. Şimdi dün akşam baktık. Özellikle ikinci yarı Karagümrük otobüsü çekti kendi yarı sahasına. E, bu alanda siz on on beş metrelik alanda sürekli iki kişi yardımınıza geldiği bir e, senaryoda stoper veya bek oynamakla Galatasaray'da arkanda kırk metre boşlukla bek oynamak çok farklı şeylerdir. Çok farklı meziyetler gösterir. Maça dediğim gibi Galatasaray hızlı başladı. Galatasaray e, bu e, anlayışının meyvesini de üçüncü dakikada Kerem'in attığı golde e, gayet güzel aldığını söyleyebiliriz dostlar. Burada Rashica ile ikili bir oyun yapan e, Boey Sağ taraftan ceza sahasına doğru girdiğinde buraya dikkat sevgili dostlar. Santrafor'a oynayan Zaniolo, Icardi demiştim özür dilerim daha önce. Zaniolo e, paralel bir koşu atarak burada e, belki Boey ile bir ikiye bire gitti. Yani bir verkaça gitti. Burada işte e, kritik nokta hemen arkasından stoperi birlikte oyuna çekti. İşte burada dediğimiz hadise Oliveira ceza sahası içi koşu yaparak ön direkte iki, e, kalan diğer stoper e, ve onunla birlikte içeriye giren orta saha adımını oyalarken arka direkte bomboş kalan Kerem golü yaptı. E, dakika üçtü. E, müthiş bir ön alan baskısı, ikili oyun, çok daha fazla e, ceza sahasına adam sokma, Karagümrük defansını açıp dengesini bozma plan tam olarak da başlangıç planı buydu ve başlangıç planına hizmet eden bir gol attıktan sonra Galatasaray, hepimizdeki düşünce e, Galatasaray bu dakikadan sonra farka gidecek. Çünkü bu tarz maçlarda erken gol bulmak, rakibin direncini kırmak çok önemlidir dostlar. E, farka gidecek e, ve artık Beşiktaş maçını düşüneceğiz şeklinde saha içerisinde bir özgüven patlaması yaşarken maalesef bu özgüven patlamasına da futbolcular da katı, katılınca on iki dakikada üç gol yiyen bir Galatasaray gördük sevgili dostlar. Bakın, Galatasaray sezon boyunca kalan yirmi dokuz haftada yirmi gol yemişken e, bir rakibinden hiçbir zaman üç gol yememişken on iki dakikada üç gol yedi. Peki bu goller nasıl geldi? Yani Karagümrük'ün e, stratejisinin getirdiği goller miydi? Yoksa e, Galatasaray ceza sahasında anlık olarak hata kovalayan Karagümrüklerin Galatasaraylıların hatalarından faydalanarak attığı bir gol müydü? İkinci şık tabii ki. Yanlış anlaşılmasın. Takımların attıkları golleri küçümsemek değil ama şimdi ön, örneğin birinci golü ele, ele alacak olursak e, burada içeri doğru hatalı bir top oynayan e, Adekugbe'nin aya, e, Adekugbe oynadı. Rakibin ayağına çarpan top burada savunmanın arkasına düştü. Şimdi burada özellikle göstermek istediğim bir şey var. Galatasaray'ın riskli oyunu dedik ya dostlar. Kendi yarı sahamızda televizyon çekimine göre bu tarafa yediğimizi düşünürsek golü o şekilde anlatacağım dostlar. Şimdi burada Adekugbe'nin yaptığı hatada önde kalan bir Abdülkerim vardı. Onun boşluğunu tamamlamak için ona doğru yanaşan ve iki stoper arasında boşluk bırakmamak için ona doğru yanaşan bir Nelson vardı. Nelson'un burada konumlanması şu hataya neden oldu sevgili dostlar. Diagne arkasında kaldı. Şimdi normalde bunun aslında dostlar tam tersi olması lazım. Yani e, Nelson'un burada, Diagne'nin burada olması lazım. Bir stoper her zaman amiyane tabirle söylüyorum. Bu tabiri çok duymuşsunuzdur dostlar. Santraforu kucağa alan stoperler. Kucağa almadan kasıt şudur. Kontrolünüz göz hapsinde olması. E, yani stoperi önünüze alırsanız hamle şansınız daha fazla olur. Onun hamlelerini daha önceden hissedebilirsiniz. Onun hamlesine hamlesine cevap verme e, süreniz daha alta inebilir. Yani daha net cevaplar verebilirsiniz. Ama arkanızdaki santrafor oyuncusunu göstermezsiniz. Top, göremezsiniz. Top buradan Diagne'nin önünde sekince açıkçası Bu kadar kırk elli metre önde oynayan e, bir defans hattında Muslera'dan şunu beklerdim ben. Ki Muslera bunu birçok maçta yapıyor. Hemen cezai çizgisinde. Yani şuralarda konumlanmasını beklerdim. Kaleci çizgide beklemez. Çünkü bu alanda kırk elli metrelik bir boşluk oluyor. Bunu da neden söylüyorum? Atılacak uzun toplarda bir libero gibi, gibi topu kontrol edip uzaklaştırması beklenir. Kaleciler biraz daha önde konumlanır. Önde basan takımlarda. Savunma hattını önde kuran takımlarda. Muslera'yı da burada göremeyip kalede görünce, çıkmayınca açıkçası ilk top atıldığında ben pek fazla endişelenmedim. Çünkü Diagne yapısı itibariyle sprinter, topu alıp topla birlikte top taşıyan bir oyuncu değil. Ben ya Nelson'un yetişeceğini ya da kamera kadrajı döndüğünde Muslera'nın o topa Diagne'den önce yetişebileceğini öngörmüştüm. Ancak Muslera çıkmamayı tercih etti. Nelson ise rakibin koşu yoluna doğru e, koşu yolunu kesecek bir koşu atacağına paralel e, paralel koşu yaptığı için onunla birlikte Diagne çok rahat bir şekilde topla birlikte hiç hırpalanmadan, hiç temas almadan ceza sahasının çaprazından girip net bir vuruş yaptı. Muslera bu topu kurtarabilir miydi? Kurtarabilirdi. Fenerbahçe maçında çok ciddisini kurtarmıştı sevgili dostlar ve bir anda maç bir bire geldi. Herkes ne oluyor derken zaten on iki dakika içerisinde, yani dört dakikada bir gol yemiş olduk sevgili dostlar. İkinci gol geldi. Şimdi bu ikinci gole ben e, ciddi takık vaziyetteyim dostlar. Çünkü e, şunu söylüyorum her zaman. Bir futbolcu ne kadar yıldız futbolcu olsa da saha içerisinde yapabildikleri vardır, yapamadıkları vardır. Şimdi bizim Fernando Muslera ile bir imtihanımız var dostlar. Bir kere şunu söyleyeyim. Fernando Muslera bizim canımız ciğerimiz ve bana göre dünyanın en iyi kalecisi. Ama yapamadığı bazı şeyler var. Yapamadığı şeylerin başında da geriden oyun kurmak geliyor. Bir şekilde kim inandırdıysa Muslera'yı geriden <laughs> ayakla oyun kurma konusunda iyi olduğunu inandırılmış ki bu Güney Amerikalı kalecilerde çok da fazla görülen bir özelliktir ama maalesef Muslera'da bu yok. Muslera iki şeyi yaptığı zaman Galatasaray çok büyük sıkıntıya giriyor. Bir, topu geriden altı numara bölgesinde oynayan oyuncumuza attığı pozisyonların yüzde doksanında rakibe baskıyı açık hale getiriyor. Yani rakibe baskı yapması muhtemelen iki üç oyuncu varken altı numara bölgesinde geriden oyun kurmak adına buraya çok top attığını ve buradaki oyuncuları sıkıntıya soktuğunu görüyoruz. Geçen sene Taylan, bu sene mesela Trabzon maçında Torreira. Evet, buradaki oyuncunun da üç yüz altmış derece çevre kontrolünün olması, baskıyı hissetmesi, gerekiyorsa gelen topu taça atması gerekiyor. Ama burada asıl karşıdan gören, yani oyuncu sırtı dönük, ona yapılan baskıyı gören Muslera. Muslera'nın burada bu oyuncu oynaması hata. İki, yüksek kenarlara top açma isteği. Bu çoğu zaman bir taktik olarak, bir oyuna başlangıç planı olarak kullanıyor hocamız. Yani taç çizgisiyle bekler taç çizgisine açılıyor. Muslera yüksek taç çizgisine doğru oynuyor. Şimdi Muslera bunu bazen hareketli toplarda da yapıyor. Yani kendisine oynanan geri pası çizgiyi açmaya çalışıyor. İşte buna gerek yok. Aynı pozisyon. Karagümrük'ün hiç gol atma umudu yokken burada topu kapan Lobjanidze oyunu açıyor. Tekrar içeri ve Borini golü atıyor.
iki bir. Karagümrük'ün bir tane organize hata var mı şu ana kadar? Hayır. Galatasaray ne yapıyor? Ee, dakika kaçta ikinci gol geldi? Ee, hemen bakalım. Diagne, Borini yirmi altı. Dakika yirmi altı, Galatasaray üç tane gol atmış. Biri rakip kaleye, iki kendi kalesi. Ben kusura bakmayın böyle görüyorum şu anda. Şimdi birazdan Okan Buruk Hoca'ya da geleceğiz ama bazı şeyleri değerlendirirken dostlar yani çok ezber yorum yapıyormuşuz gibi geliyor. Bu benim fikrim tabii. Katılan olur, katılmayan olur. Bir takım puan kaybettiği zaman hocaya yazar. Ona yazar. Hayır, bazen futbolculara da yazar. Gördüğümüz gibi. Ee, ve gelelim son gole. Şimdi yine kaşınıyoruz. Ee, ligin son dönemeci diyoruz. Bireysel hataların en az olması gereken haftalardayız diyoruz. Ee, yapılan bir ortada kendi futbolcumuz olan Boey topu kalemize doğru gönderiyor. Direkten dönen top ee, yine Borini önünde kalıyor. Borini vuruyor ve üç, e, üç bir öne geçiyor. Herhalde böyle bir e, senaryoyu maç öncesi Pirlo'ya anlatsak e, Pirlo Hoca der ki dalga mı geçiyorsunuz benimle? Bu kadar da değiller. Hiçbir şey yapmadan üç bir öne geçen bir e, takım var. İlk yarı özelinde söylüyorum sevgili dostlar. Şimdi bakıyoruz. E, Galatasaray böyle bir maç başlangıcı yapmaya hakkı var mı? Bana göre yok. Yani çünkü şunu anlarım. Kötü oynarsınız o gün. E, rakip teknik adam o kadar iyi hazırlanmıştır ki sizi sizi çaresiz bırakır. Yani e, bir türlü önlem alamazsınız ve karşıdaki takım ne yaptığını bilerek size üç gol atar. E, o zaman karşı takım hocasının elini sıkarsınız ve tebrik edersiniz. Burada tebrik edilecek şey e, Karagümrük adına Galatasaray'ın yaptığı hataları iyi değerlendirdi. Evet. Şimdi gollerini de küçümsemeyelim. Bir şekilde üç tane gol atmış ve kırk beş dakikada üç bir öne geçmiş bir takımdan bahsediyoruz. E, bu arada e, maç üç bir olduktan sonra tabii hepimizin kafasında şu vardı. Galatasaray'ın oyunu o kadar çok güven veriyor ki dostlar, yani o kadar çok e, ön alanda e, alternatifi var, e, maç kazanmışlığı var. Son üç haftada on üç gol atan bir takımdan bahsediyoruz. Hiçbir taraftarın aklında en ufak bir şüphe dahi yoktu. Yani biz bu maçı kaybeder miyiz acaba diye. E, özellikle ilk yarı bitmeden gelecek bir gol e, mutlaka maça ortak edecekti Galatasaray ve o beklenen gol de penaltı golüyle geldi. Oliveira'nın, Sergio Oliveira'nın penaltı golüyle Galatasaray devreye üç iki mağlup girdi ama herkesin kafasında şu vardı tabii. İkinci yarı gerekli değişiklikler olacak ve Galatasaray bu maçı dört üçe getirecek. Getirecek pozisyonları buldu mu? Buldu. Bir üçüncü gol attı. Icardi ile kaçan bir penaltı vardı. Ee, eğer Icardi penaltıyı atsaydı zaten dört üç maçı kazanıyordun ama yine de bu yenilen üç golü özellikle ligin bu haftalarındaki bu konsantrasyon kaybı Galatasaray adına Florya'da e, enine boyuna düşünülüp uyarılar yapılması gerekiyorsa yapılması gereken bir durum olarak e, karşımıza çıktığını söyleyebiliriz. Şimdi gelelim ikinci yarıya. İkinci yarı hamlelerine. Bir kere ikinci yarıda sevgili dostlar Galatasaray'ın bu rakibi açmayla ilgili ceza sahasına çok adam sokmayla ilgili yaptığı plana karşı e, Pirlo özellikle üç ikide önde olmanın verdiği skor avantajıyla e, otobüsü geriye çekti diyebiliriz. Evet, bu çok enteresan sevgili dostlar. Bunu e, Türkiye Ligi'nde Pirlo'da olsanız yapıyorsunuz. Klasik beş dört biri şöyle uyguladığını söyleyebiliriz Karagümrük'ün. E, Karagümrük beş kişilik bir defans hattıyla, evet beş kişilik bir defans hattı. Önünde dört kişilik bir set.
Ve Diagne ileride tek başına. Birazcık sıkışık çizdim ama siz anladınız dostlar. Çok kalabalık bir alanla e, ceza sahasını savunmaya başladı. Şimdi işte bu dakikadan sonra e, Galatasaray'ın işi şuna kalmıştı. Bireysel beceri, çizgiye doğru inebilme, e, ortalardaki isabet oranı, çok fazla şut denemesi ve içeri driplingle, delici driplingle e, belki ikiye bir, belki çalımla girip ceza sahası içerisinde pozisyon yaratabilme. İşte bu pozisyonlardan birinde Lucas Torreira on sekizin önündeyken hemen içeri attığı bir derin topla e, futbolcumuzu buluşturdu. Dönen topta Boey e, üç üçü buldu ama penaltı pozisyonuna gelecek olursak şimdi bence penaltı pozisyonunda Icardi çok eleştiriliyor. Birinci yapılan hata oyuna yeni girmiş, e, ayağı sıcak olmayan, maçın içerisinde olmayan bir futbolcu, dünya yıldızı da olsanız, Icardi de olsanız bazen penaltı kaçırabilirsiniz. Bu demek değildir ki doksan dakika oynasaydı kaçırmazdı. Kaçırabilirdi. Dünyada her oyuncu e, penaltı kaçırabilir. Panenka penaltısı çok eleştiriliyor. Bu anlamda da sevgili dostlar samimi olmak gerekiyor. Icardi bunu hep yapıyor. Icardi üç, üç penaltıda dört penaltıda bir Panenka atıyor zaten. Bu sezon attığı Panenkalar da ortada. Aslında burada sıkıntı Panenka atması değildi. Panenka'yı ortaya yollayabilse Ee, yine sonuç alabilirdi ama köşeye Panenka atma gibi bir tercihte bulundu. Daha doğrusu ben tercihte bulunduğunu düşünmüyorum. Yani oraya top attı, ortaya vurmaya çalıştı, top oraya girdi ve penaltıyı atamadı. E, o dakikadan sonra üç üçü bulduk. Fakat işimize yarayacak dördüncü golü e, bulamadığımızı söyleyebiliriz. Neden bulamadığımız konusunda da e, evet o, işte orada da Okan Hoca'nın eleştirilecek hamleleri geliyor. E, Okan Hoca bir türlü e, şundan vazgeçemedi dostlar. E, Mata, Yunus gibi e, futbolcularımızdan aynı şeyleri yapıp sürekli farklı şeyler be, bekler bir hali var. Mata bu zamana kadar girdiği hiçbir maçı çeviremedi. Ben İstanbul'da oynadığımız bir Hatayspor maçı hatırlıyorum. Girdiği değil ama oynadığı bir maçtı. O maçta skor katkısında bulunmuştu. Onun dışında bir de İstanbulspor hazırlık maçı hatırlıyorum sezon başında muazzam oynadı. Onun dışında hiçbir maçta katkı veremedi. Yunus deseniz zaten artık Galatasaray Yunus'tan vazgeçmiş, Yunus Galatasaray'dan vazgeçmiş gibi bir görüntü çiziyor. İşte bu maçlar Galatasaray aidiyetinizi göstereceği, taraftarın gönlünü kazanacağınız, teknik direktörünüzün kafasında soru işareti bırakacağınız maçlardır. Bakın Milot Rashica Galatasaray'a ilk geldiğinde ilk on bir düşünülmüyordu. İki kanat oyuncumuz Yunus ve Kerem'den oluşuyordu. Fakat Rashica formayı o kadar çok istedi ki bir kupa maçında formayı aldı. Devam ettirdi performansla da on birin değişilmez oyuncusu oldu. Dün akşam etkisiz miydi? Etkisizdi. Evet ama Yunus girdiği her maçta artık Galatasaray'a hiçbir katkı sağlayamadı. Mata'nın girdiği hiçbir maçta katkı sağlayamadığını görebiliyoruz. Fakat işte bazen de taze kan gerekiyor. Oyuncu değişimlerinde geç kalındığına dair e, Okan Hoca'ya e, eleştirilerde bulunuyor. Oyuncu değiştirmeniz de gerekiyor. İşte bu anlamda da e, Mata e, yerine daha başka e, saha içerisinde belki birkaç hamleyle. Çünkü sevgili dostlar yorgun bir Oliveira bile Mata'dan çok daha faydalı oluyor. E, ama Oliveira konusunda bir ufak parantez açmak isterim. Bence Oliveira'nın oyundan çıkma sebebi yorgunluk değil. E, özellikle Her faul pozisyonunda hakemle girdiği diyaloglardan dolayı kart görebilme riski ve Beşiktaş maçında bizi yalnız bırakma riskinden dolayı belki diyorum yani Okan Hoca'nın yerine sesli düşünüyorum. Bu anlamda da oyundan alınmış olabilir. Çünkü Oliveira sınırda ama hiçbir kartı sertlikten görmedi. Pozisyon gereği görmedi. Ya hakemin bir kararına kızıyor, topa vuruyor. Ya hakemle diyaloğa giriyor, el kol hareketlerinden itirazdan sarı kart görüyor. Bu anlamda da Oliveira'nın özellikle kartını temizledikten sonra kalan haftalarda dikkat etmesi gerekiyor. Evet, üzüntümüz var. Neden? Çünkü Galatasaray güçlü bir oyun oynadı. Galatasaray'ın oyununda, yani hücum anlamında oyununda en ufak bir eksiklik yoktu. Hücum değerleri ortada. Diyebilirsiniz ki eksiklik yoktu ama maçı kazanamadık. E dostlar, maçı kazanacak pozisyonları da bulduk. Açıkçası penaltıyı da bulduk. Siz Karagümrük gibi bir takıma üç gol atıp bir de penaltı kaçırıyorsunuz. Penaltı gol olsa dört üç maçı kazanacaksınız. dört tane gol atıyorsunuz Karagümrük gibi bir takıma ki bu kadar ikinci yarısını özellikle savunmaya gömülerek geçiren bir e, takıma karşı dört gol bulmak gerçekten ciddi bir meseledir. Burada ana problem bulduğumuz bulamadığımız goller değil. Gerçekten amatör kümede bile yenilmeyecek cinsten futbolcuların sorumsuzca, özellikle defansif oyuncuların sorumsuzca davranışları sonucunda on iki dakikada yenilen, yani neredeyse dört dakikada bir yenilen üç gol. Siz kendi sahanızda bir Süper Lig seviyesinde on iki dakikada üç gol yediğiniz zaman gerçekten o maçı çıkarmak Galatasaray'da olsanız, ne kadar büyük takım olursanız olun zordur ve Galatasaray'da bunun zorluğunu yaşadığını söyleyebiliriz. Peki enseyi karartmak gerekiyor mu? Hiç katılmıyorum. Galatasaray'ın bir puan avantajı vardı. Galatasaray bu hafta cebinden yedi. Yememesi gereken bir hafta cebinden yedi. E, fakat önümüzdeki hafta bir Beşiktaş maçı var. Bu maçta kesinlikle artık galip, galip gelmesi gerekiyor Galatasaray'ın ve doğru bir stratejiyle derbi maçlarındaki Okan Buruk performansı, derbi maçlarındaki takım performansını da düşünecek olursak avantajlı olan tarafın bizler olduğunu söyleyebiliriz. Beşiktaş evet son haftalarda ciddi anlamda e, formda olan bir takım ama bolca pozisyon veren de bir takım. Galatasaray dünkü maçı da sayacak olursak son üç haftada on üç gol atmış bir takım. Beşiktaş savunması, özellikle Galatasaray hücum elemanlarına çok dikkat etmesi gerekiyor. Ben Kadıköy'deki Fenerbahçe maçı benzeri bir stratejiyle, benzeri bir ciddiyetle Beşiktaş maçından galip geleceğimize inanıyorum. Çünkü Galatasaray dün akşam benim sevgili Musa Yıldız'ın tabiriyle söylüyorum, umudumu çalmadı. Umudumu çalan bir oyun oynamadı. Aksine maçı isteyen, üç birden üç üçe getiren, dörde de atabilecek pozisyonları yakalayan e, fakat e, atamayan bir Galatasaray vardı. Özellikle e, forvetimiz Icardi'nin e, olmayışı, e, takım oyunun genel olarak bakın e, sadece tabela anlamında, skor anlamında söylemiyorum. Oyunun bir e, dengesini, momentumunu bozduğunu söyleyebiliriz. Çünkü geçen haftalarda sıkça bahsettiğim gibi Galatasaray'ın on biri bir puzzle gibi e, anlaşan ikililer var. E, uygulanan stratejileri çok daha doğru bir şekilde birbirlerini tamamlayarak e, oynamaya çalışan e, bir takım var karşımızda. Bunu sekteye uğradı. E, Zaniolo orada görev yaptı. Ondan da çok kısa bahsedelim sevgili dostlar. Eleştirilerin odağındaydı Zaniolo da. İşte futbol yine böyle e, anlatmıştım. Zaniolo şimdi e, on ikinci dakikada karşı karşıya kaçırıyor. Sonra notlarıma bakıyorum.
Bir penaltılık pozisyonu var. Batuhan topa önce dokunduğu için penaltı olmuyor ki doğru karar. Bir tane yana alara soldan girip vurduğu top var. E şimdi baktığınız zaman kırk beş dakikada bir penaltı yaptırıyorsun. üç tane de net pozisyona giriyorsun. Bunlardan birini ya da ikisini gol atsa şu anda bütün Türkiye olarak Zaniolo'dan bahsediyorduk. Okan Buruk'un Zaniolo kararının isabetinden bahsediyorduk. E, Icardi'yi iyi ki dinlendirdi diyorduk. İşte futbol böyle e, güzel. E, güzel mi tartışılır ama hani futbol böyle. Futbolun realitesi bu. E, Güzel olan şu ki bir futbol sever olarak baktığımda sevgili dostlar, dün akşam heyecanlı bir maç yaşandı. Ee, iki takım da mücadele etti. Özellikle ikinci yarı Galatasaray futbol adına e, pozisyon üretme anlamında çok sıkıntıya girse de istek, arzu, e, şampiyonluğu kaybetmeme adına sahada verilen mücadele gerçekten takdire şayandı. Dediğim gibi bundan sonraki haftalar için beni umutsuzluğa değil, e, tam tersine e, umut veren bir e, futbol olduğunu söyleyebiliriz. Bunu ben bir Galatasaraylı bir yayıncı olarak, bir futbol sever olarak bir yol kazası olarak nitelendiriyorum. Ben tekrar ediyorum sevgili dostlar. Sahada umursamayan, şampiyonluk yarışında olduğumuzun farkında olmayacak kadar kötü oyunlar oynayan bir Galatasaray yoktu. Sahada defansif anlamda fecaat bir akşam yaşayan, yaşayabileceği bütün şanssızlıkları ve bireysel hataları on iki dakikaya sığdıran, koca bir sezonda yaşanabilecek hatalar belki bunlar, bir Galatasaray vardı. Bu savunma disiplinsizliği ve koordinasyonsuzluğu her hafta olmaz. Ama her hafta Galatasaray bu pozisyonlara girmeye devam edecek. Beşiktaşlılar ve Fenerbahçelilerin bu anlamda sevinmesi normal. Fenerbahçelileri anlıyorum. E, Aradaki puan farkını dörde düşürme şanslarına eriştiler ama Beşiktaş'ta aramızdaki puan farkı e, gerçekten öyle kolay eriyebilecek kalan haftalarda bir puan farkı değil. E, Ama hala bu takımlar arasında en iyi futbolu oynayan takım Galatasaray. En iyi kadroya sahip olan takım Galatasaray ve şampiyonluğun bana göre bir numaralı adayı Galatasaray. Haftaya derbi var sevgili dostlar. Müthiş bir e, galibiyet akşamında, müthiş bir derbi zaferi sonrasında e, sizlerle birlikte olmak en büyük temennim. E, bu hafta böyle oldu, yol kazası oldu diyelim. O zaman Beşiktaş maçına kadar kendinize çok iyi bakın sevgili dostlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.